Arkadaşlar yepyeni bir gün ve yepyeni bir Bunker Simülatör ile karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Lafı fazla uzatmadan hızlıca videoya başlayalım. Umarım save sonu, sorunu en son kaydettikten hemen sonra çıkmıştık. Heh, güzel. Evet, en son arabada kalmıştık. Şöyle bakalım gidelim. Video çok hızlı başladı. Arabanın sesi çok geliyor. Umarım size de çok gelmiyordur. Dümdüz yol gidiyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Ama buradan da hep zombi var. Biraz yavaşlayalım da. Bas bas bas. Çok güzel geç. Oo. <laughs> Arabanın canı var mı yoktur. Solda bir tamir şey var ama. Oo. Ne böyle ya? Daha ne kadar gideceğiz acaba? Şöyle bir şey daha var galiba mesela. Arabanın canı gitti benziyor. Arabayı tamir de edemiyoruz. Ama zombilere çarpınca canı gitmiyor arabanın. Ben hızlıca bir basalım böyle. Ne oldu? Araba yavaşladık, bıraktım devam edelim arabayı. Çok yavaş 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 yavaş. Şuradan dikkatli geçelim de. Zombi oyunundan araba sürme oyununa döndü bu oyun. Neden böyle bilmiyorum. Hayır ya, hayır ya. Hadi bakalım hızlıca duvardan bırakalım. Uçmayacağım galiba. Uçunca çünkü çok can gidiyor arabanın. Şöyle yandan geçelim. Evet, sonunda. Ben bayağı bir geçtim arkadaşlar, sizler izlemeyin sıkılırsınız falan diye. Şu andan itibaren bu bölümü geçtik, arabalı bölümü. Yine arabadayız ama bölüm üstü geçiyor. Ve benzinliğe geldik.
Şimdi
Oh, that looks like a back door.
bize buradan gitmemizi söylemiyor şu anda. Şurayı gösteriyor.
Door's locked from the back.
Tamam. Ateş de demiyorum ki.
Door's locked from the back.
Şöyle buradan geçelim. Büyük ihtimalle burada bir şey çıkacaktır. Kapının anahtarı gibi bir şey. Öyle gitti. Tamam, şu mermi yenilensin. Büyük ihtimal kapı bu şekilde buradan açılacak. Evet.
Here I am inside, so what now?
Burada kuleye falan çıkıyor. Ama ben öncelikle içeri gideceğim. İçeri merak ediyorum şu an. İçeride bir şey gösteriyor. Evet, çok güzel hemen. Ne?
The cashier's card is missing here. It has to be somewhere, so let's look for it.
Hmm. Ben kart aldım mı? Almamışım. Öncelikle benim kart almam lazım. Kart da şurada gözüküyor galiba. Küçük bir şey gözüküyor bakın orada. Evet, tamam. Ha, yok, kart değilmiş bu. Düğmeymiş.
It's still too early to open these gates.
Ne yapacağız acaba buralarda? Çık bakayım yukarıya.
My backpack is full. I need to lay out something or increase the backpack.
Bir dakika. Şunu ilk aldık bunu.
That looks like a valve from a gasoline tower. I think I'll go up and check. Before lowering the crane, I need to put the parts on the left.
Bunun içinde ne var? Aldık. Bence de.
Here, friend. Welcome to my gas station and
Ne var acaba bunun? Neyse geç bunları. Aşağı indik. Burada bir şey var. Ben yine duydum var ya sesini. E biz buraya nasıl çıkacağız?
Ee, aktive bir şey bir şey yapmam, yapmam istiyor da. Ha, merdiveni aldım. Ha, yanlışlıkla aldım yine. Tamam, çık. Çıktık da burada ne yapacağız acaba?
To supply fuel from the tower. Okay, I hope there's enough gas.
Tamam, bunu hallettik. Şuradan dolaşacağız. Şimdi bir daha oraya gitmemi istiyor da.
The cashier's card is missing here. It has to be somewhere, so let's look for it.
Kartı nerede bulacağım ben şimdi? Ha bak, şu an bir yeri gösteriyor. E, yukarıyı gösteriyor. Oradan ben şimdi merdiven almam lazım değil mi yine? Merdiven buraya. Çık bakalım. Ha, kart buradaymış ya.
There's the card. Now we have to go back to the register. The cashier's card is missing. Super. There is gasoline.
Tamam. E, şimdi yine yukarı çıkacağız. Oho.
Oh yes, now it's a real death machine.
Bunu da aldık. Şimdi ne yapacağız? Ha, düğmeye basacağız. Oha.
Where did so many come from?
Ha, benim neymiş o? Ha, yine animasyon geldi. Arabayla gidiyoruz. Evet, bir bölüm daha geçtik. Arabayı yine bana verdi ve canını fullemiş şimdi ya, çok iyi. Şimdi biraz daha sürelim. Bu araba sürdüğümüz yerleri böyle keserim büyük ihtimalle sıkıcı olur diye. Arabamın içinden geçtim ya. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bakın şuna ya. Ateş ediyor. Arabayı sürekli. Hayır hayır ya. Şey oyunu vardı mesela. Hatta videosunu çekmiştim. Neydi o araba oyunu işte?
İsmini unuttum geliyor. Arabayı falan geliştirip zombilere çarparak böyle benzin istasyonuna ulaşıyorduk. Oyun videosunu çekmiştim ben. İzlemeyenler izlesin veya öncesini, böyle önceden çekmiştim. Oyunun ismini unuttum şu an. Evet, burası yine aynı devam ediyor. Ben hızlıca buraları geçeyim, daha sonrasında döneyim. Başım ağrıdı gerçekten şu ateş etme sesinden falan ya. Şöyle dümdüz bir yer geldik galiba, buradan uçacağız değil mi? Evet, uçuyoruz. Uçuyoruz mu? Oho. Araba yine fena hasar aldı. Umarım biter. Çünkü başım ağrıdı dediğim gibi şu ateş etme sesinden. Heh, güzel, yine animasyon geldi. Yine bir yere uğrayacağız büyük ihtimalle. Heh, bölüm bu bölümde bitirdik. Evet.
Apparently, the gate has locked here.
Nereye geldik?
All right, this car should hold up. The brakes, the brakes have failed.
Burası ne böyle ya?
We arrived.
Siz de gelin. Şurada bir tane daha görmüştüm. Benim geri gitmemi mi istiyor? Ne yapıyor? Ne diyor? Ama bu duvarın arkasını gösteriyor galiba. Buraya nereden ulaşacağız? Buradan mı gidiliyor? Ha, buralar kilitli zaten. Buralara en son geleceğiz büyük ihtimalle. Şuna mermi var. Kilitli zaten, evet. Ateş etsene şuna ya. Aa. Ateş, et, ateş etsene şu zombiye falan dedim. Kilidi ateş etti, açıldı kilit. Ee, ne yapacağız biz bunda? Evet, bir şeyler yapmamızı istiyor yine. Ama ben bilmiyorum ne yapacağım şu an. Evet arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Büyük ihtimalle oyun kaydedilmedi ama umarım kaydeder. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.